Markası HP. Şöyle özelliklerini gösterecek olursak 500 GB hard disk. Hemen şuradan arama butonundan DXDIAG yapıyoruz. Bütün özelliklerini, donanımlarını görüyoruz. Bilgisayarımız biraz yavaş. SSD takarsanız tabii ki daha hızlı alacaksınız. Ne yapmak istediğinize bağlı bir laptop. AMD E2 9000 serisi Radeon R2 ekran kartı mevcut. 4 GB'da RAM'imiz var. Gördüğünüz gibi ekran kartını görüyor. 2 GB R2. Sesi gayet güzel. İnternete bağlı şu anda zaten. Şarj alıyor. Şarj 200 saat kadar gidiyor. Şarj orijinal HP'nin. Şöyle görecek olursanız bataryası da orijinal HP'nindir. Kozmetik olarak hiçbir sorun yaşamazsınız. Gıcır gıcır bir laptop. Sesi de gayet iyi. Parlama, yansıma, ekranda oynama, çizilme, herhangi bir yansıma yoktur. İnternete de bağlı bir şekilde. Dediğimiz gibi sağlam bir alet. Böyle kusuru yok. Görüldüğü üzere gıcır gıcır tertemizdir. Ekranda parlama, yansıma yoktur. Bütün USB portları çalışıyor. Şöyle CD-ROM girişi de var. DVD-ROM girişi. Ethernet girişi. Bunda VGA girişi yok sadece. HDMI 3 tane de USB portu var. Jack girişi var. 3 tane USB port. VGA yok. Ethernet girişi, HDMI girişi mevcuttur. Tertemiz, gıcır gıcır, hiçbir çizik fiske vurulmamıştır. Laptop toplasan 30-40 kere açılmıştır. Çıkmalı şarj bataryası. Hiçbir sıkıntı yoktur. Hoparlöründe olsun, yani hard diskinde olsun, bütün ölçümleri yapılmıştır. Hiçbir sıkıntı mevcut değildir. Sadece fiyatı uygun tutmamızın sebebi ne gelecek olursak, ben anlamam, bilmiyorum.
Ekranda şöyle arada sırada karıncalanmalar oluyor. O da ekran kartından olduğunu zannediyorum. Yani bir 100 lira 200 lira gibi tutarda indirim yaparım. Fiyatı internete koydum. 1600 liradan düştüm. 1000 liraya en sonunda koymuş bulundum. Tabi videonun sonuna veya ortasına çektiğim, karşılaştığım hatayı size atacağım. Artık anlarsanız veyahut da bilgisayarcınıza götürün veyahut da bilgisayarcıysanız yaparsınız diye umuyorum. Ben de henüz bilmiyorum. Sadece söylemiş bulundum. Ben arada sırada yaşadığım için çok sorun görmüyorum. Fiyatı onun için makul tuttum. Lütfen pazarlık etmeyin. Videoyu da eklemiş bulunacağım hatasını. Karıncalanma oluyor arada sırada.
Merve Hira'ya karşı.
Pazartesi mi gidiyoruz? Ne zaman yasak bitiyorsa gidelim. Ver geriye. Ay oğlayını şeyini.
Bozuk muymuş?
Ekranı baksana, gidip gidip geliyor ya.